Her şey bir anda anlamsız gelecek.
Bro ISO gelmiyor mu? Giriyor muyuz direkt?
ISO geliyor mu?
Aramataydık be.
Yok arama.
Tam aram gelsin. Biri daha gelince esnek geçeriz ya. Sıkıntı yok.
Tamam. Ben 8 gibi dışarı çıkacağım. Yarım saate geleceğim.
8 gibi. 8 değil mi şu an saat? 8.30 lan saat.
7.30.
Yarram adam başka ülkede amına koyayım.
Ha siz de 7.30 tamam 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 pardon pardon.
Tamam tamam. <laughs> Tamam.
Yani Can 1,5 saat sonra mı geliyorum dedin kardeşim? Duyamadım.
Yarım saate geleceğim ya.
Tamam 1,5 saat.
Evet. 3 kat 3 kat abi.
Siktirin amına.
3 3 3.
Sen o bilgisayara kaç para istiyorsun şimdi?
Gelecek
Kaç parayı alıyorsun? Kaç para vereceksin abi sen şimdi bana?
10 lira.
Kaç para istiyorsun?
Ya normal dışarıda 27-28 dediler.
Pazarlık yapalım.
27-28'e sen al başkasına gideceğini.
Tamam. Miran'a söyle göndersin bana.
Eller bir gece
Miran'a <laughs> sen söyle. Sen ya
sarhoş bir.
Niye Miran satın aldı mı almadı mı amına koyayım?
söyleriz ya. Kanka Miran dedi ki bir satmaya çalışırız. Başka alan olmazsa ben alırım. Ben dedim ki okey tamam. Öyle yani. Ekstra bir şey tamam ben aldım bundan sonra kimseye satma falan.
Tamam söyle alacaksa eğer ona göre ben bilgisayar bakıyorum şu an.
He. Tam lavuğa söyleyelim. Gelsin ya. O da gelsin buraya. Konuşalım ya. Biriniz yazar mısınız arkadaşlar Mirhan kardeşi?
Gelmiyor ki.
Arkadaşlar bunlar nasıl çarlar? Gözünüzü seveyim.
Bende Jinx var.
Zarat.
Bende sıkıntı yok abi.
Janna ne amına koyayım? Aha. Ver tam kençi.
Tam Tench.
Hayırlı olsun. Kazandınız.
Ben doğru got oynayayım bari.
Sikişken kadro.
Eski main.
Ah be abi.
AD'miz var. Nice.
Yurtta depoda lig kastığımız günler geldi. Berk'in bilgisayarıyla aklım. Ananı sik.
Ney?
Senin bilgisayarın kanka amına koyarken ki hallerim geldi aklıma da.
Ha.
Yurtta.
Benim aklıma hep şey geliyor. Benim laptopu almış yatmış amına koyayım. Uyumuş tamam mı?
Ha, üstünde tütün.
Laptopun üstünde tütün, tırnak makası.
<laughs>
Tamam mı? <laughs> Kesmiş tırnakları.
Yalan söyleme oğlum. Yalan söyleme.
Orası işte tırnak makası.
Senin laptopa öyle kötü kötü davranmıyordur senin laptopa.
Furkan sen monitör olarak ne kullanıyorsun?
Kanka Game Master'ın bir tane monitörü var ya. Çok matah bir şey değil de güzel, ben seviyorum bunu. 200 Hz 0.5 ms miydi?
E sen interneti nasıl yapıyorsun abi?
İnternetim var şu an benim.
Ay sürekli yer değiştirmiyor musun sen?
Yo, sabitim artık.
Ha, sabitsin.
Aha.
Nerede sabitsin?
Konya'da sabitim hocam ben.
Konya'da. Lojmanda mı kalıyorsun şu an?
Konya'da nasıl sabit olabilirsin amına koyayım ya?
Yo, evde.
Ha, eve mi çıktın?
Hı hı.
Ha, ne kadar orada kiralar?
Yarram.
10.
10 bin liraya kiraya kalıyor.
Ne var yarrak, bizim evimiz mi var?
Adam hayat bedava amına koyayım ya.
Evim, ha, sen o şekilde. Yapacak bir şey yok.
Konya oğlum 10 bin lira ne lan?
Yapacak bir şey yok hocam.
Devriyeler dolanır gönlüm arka sokaklarda.
Oğlum bu adamlar neymiş lan? Banu Alkan var karşıda hocam.
Karşıda sağlam ha. Pilli bebe.
Hmm. Şu çarı bir aşağıda oynayamadım ya. Vur Ayberk vur.
Oo!
Ne oldu bana öyle?
Can man kalmadı. Girerim. Ah be.
Gir abi. Tüh. Bana bırak ha.
Kalbim hiç gelmezdi. Niye neden neden neden
Bu ne?
döndürmezdi.
Aha.
Zık!
Lan. Beni bir bak. Beni bırak.
Oo. Yanlışlıkla tekme yedik.
Güzel geğirdi ama. Şş.
Oy, 2'de 2 diyor adam. Beni güzel kestin ama.
Kim lan 2'de 2?
Queen.
Dakika 3. Dakika 3'te çelik yürek bitirdik. İyi oldu.
Adam 4 kill almış amına koyayım.
4 kilo almış lan. Lavuğa bak lan.
Çalmış hep.
Makine misin lan sen birader?
Ha.
Siktir ya.
Aa.
Abi atma şu körü işte ya. Al işte beni buldu oradan da.
Yuttum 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 yuttum.
Kimi?
Bilmiyor musun amına adamı?
Beni yutsaydın keşke de Ayberk'im.
Ha seni tekte yutabiliyor muyum?
Tabii. Onun için yük biriktirmene gerek yok onun üstünde.
Tamam. Seni birinin üstüne atınca onlara hasar veriyor ama.
O ben atlıyorum galiba ya. Sen atamıyorsun onu diyebiliyorum. Bilmiyorum, emin değilim tamam ama.
Oy.
Acıma failini tetiği daha çeker. Sana olan sevdan ayrılıktan da beter.
Hadi lan.
Vurdum ipneyi.
Kenan anana basarım senin ha.
Lavuklara bak ya.
Çıkın lan oradan pusiler.
Helal lan.
Girerim ha.
İndir bakayım. <clears throat>
Dur şunu da alayım da öyle girerim.
Al işte ya.
Girerim ha.
Gir hadi gir, öleceğim yoksa amına koyayım. Adamlar sikti belamı ya. <laughs> Herifler nasıl oynuyor? Oyuna bak ya.
Kim lan?
Rakip ya.
Ha. Ben bir ölsem iyi olacak ya.
Biz öyle oynayamıyoruz hocam. Yapacak bir şey yok.
Tak. Oğlum bu ne uzun bir körmüş be.
Geldim.
Oğlum ben çok vuruyormuşum lan.
Q fulluyor galiba ya.
Bayağı vuruyormuşum lan. Karşıda ne var ağırlıklı?
Ölmedi ya lavuk.
AP, AP, AP.
Sonuna kadar yok artık bir duyan
Yapma, Q atma sakın bana.
olsa.
Hop buradasın. Geliyorlar Ayberk, gitme oraya. Ay ananı sikeyim. Lan nereye attın adamları?
Ya niye attın onu geri zekalı?
Kim o uzaklaştırdı onu öyle ya?
Al herif.
Ay orospu çocuğu. Olmadı. Başaramadım.
Ah açı tutmadı, açılacağım. Ayberk ultini bana bekletsene bro sadece.
Sen nesin? Dur bir dakika. Nesin sen? Bakayım.
Ben mi? Ben Jinx'im.
Jinx.
He.
Tamam.
Ultini bana beklet kanka sadece. Benim yanımda dur. Adamlara engage atmana gerek yok. Adamlar bana atlıyor zaten.
Engage.
Hı hı.
Şaka şaka. Şaka yaptım şaka.
Az sikeyim ya. Yine kör. Kahpe.
Bırak lan minyonu kahpe.
Yine ulti falan basacaklar Ayberk. Ben bir şunu alayım.
Arkaya da yürüyeceğim.
Yürü hadi. <clears throat>
Full HD ezan.
Dur sakin ol, heyecan
Kuleye vur kuleye.
Vuruyorum vuruyorum.
Körünü sikeyim içeri ya.
Şuna vursana Gragas. Benim kuru götünü sikeyim senin.
Hı.
O ne lan?
Oğlum Gragas'ta item yok lan.
Oha ne oluyor lan? He?
Ölmemiş ki Gragas.
Gragas'ta item yok.
1-0 oynuyor amına.
Ha.
1-0 16 oynuyor lan.
Ben yokum Furkan'a ona göre.
Biliyorum.
Kimler öpüyor seni?
Nasıl vurdun lan yine bana?
Allah.
Urgot şaka mıydı oraya? Abi kiraladın eve sokayım ya.
Lan ne var oğlum, caminin minaresinde yaşıyorsan.
Geri zekalı ev kiralarken caminin cebinden kiralanır mı amına?
Nereden kiralanacak ya? Allah Allah, ne olmuş kardeşim ya?
Düşünmüyor mu bunlar amına? Günde 5 vakit kafam sikecek.
Yok.
Ay düşünsene sabahın 5'inde birden Allah yapıyor böyle.
<laughs> Harbiden amına kafayı yerim amına.
Oğlum ben uyuduktan sonra uyanır mıyım sence birader ya?
Din düşmanı olurum muhtemelen.
Gözünü seveyim.
Az geriye geçin de adamları kovalayalım ya.
Kesmedik mi?
Seni korumak içindi kardeşim.
Adam adam adam. Teşekkürler canım. Benim ebedi falan bitti bu arada. Adam bayağı güçlü.
Yoksa niyetim asla kilini çalmak değildi yani.
Sıkıntı yok. Burada bir Teemo var.
Ah tutsa o var ya. Aa!
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Ne yapıyorsun oğlum?
Gelsenize.
<clears throat> Yani sen izleme.
Nereye üstad?
Oğlum ya. İnanılmaz sinus.
Ne oluyor lan? Oğlum niye ulti bastı bunlar?
<laughs> Ne oluyor amına?
Ben bir şey
<laughs>
Gota bak. Urgot'a bak. Adam nasıl bir hile açmışsa amına koyayım.
Hile bot. Çok güçlü hala bu çar.
AP kasıyordum evet.
13'e 4 nedir amına? Bak hemen bir de geliyor çalıyor bak.
<laughs>
Ses de çıkartmıyor sonra.
Olmaz oğlum, bileğimin hakkı amına koyayım.
Oğlum nasıl değmiyor ya benim bu skill'ler ya?
Kanka bu ne? Nasıl oldu da öldü herkes bir anda?
Bu adamların hasarı dayanmıyor mu lan?
Gerideyim ha.
Gel hay gel. Burada adam, burada adam.
Tamam da ne yapayım Furkan? Gidip gireyim mi amına koyayım? 5 kişiler çık oradan.
Bir tabi oğlum. Oğlum. Al işte ya. Ya yine geldi. Allah'ım çıldıracağım abi ya.
Ultim var mıydı Ayberk'in? Varmış.
Vardı vardı ama o sırada ben şey oldum. Hiçbir şey yapamadım yani.
Ne olduğunu amına koyayım.
Bana bir şeyler oldu. Yani o an skill atamadım. Artık ne deniyor ona bilmiyorum Türkçesine.
İngilizcesini söyle.
<laughs>
<laughs>
<laughs> I was too stunned to speak kardeşim.
Türkçesini bilmiyorum.
Tamam. Okey.
Siktimin kulesini alın artık. Aga! Bir yerine gidip ölür müsün rica etsem? Teşekkür ederim Gragas.
Ya sen gelme bari. Amına koyduğum oğlu ya.
Ultim var merak etme.
Ya sen gelme bari ya. Sen gelme bari.
Kanka bu sefer de ulti atamadım, W'daydım. Senin yanına geliyordum. Olur böyle şeyler ama ya.
Tabii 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 tabii. Sıkıntı yok amına koyduğum gibi.
Oğlum senin şanssızlığından yani. Can.
Senin beceriksizliğin hiç önemi yok yani burada, öyle mi? Ayberk.
Oğlum W'ma yoktun, ne yapabilirim?
Lan canım zaten az.
Yani ben W'daydım.
W basma basma. W ne işim var? Geldim oyna oraya.
Oğlum yanına gelecektim. Senin pasifin çalışınca çok uzaklaştım.
Buraya geldim oyna oraya. Atma atma ulti multi atma. Ananı sikerim seni.
Bu ne oğlum, adamlar gold vermiyor amına koyayım. 20 gold falan alıyorum adamlar.
Amcık 20 killsin bir zahmet. Gerçi ben de Furkan'ı hard sikiyormuş.
Ne alakası var amına.
Hmm.
Furkan'ın kile bak, benim kile bak. Lan Furkan ne ezik adamsın ya.
Lan lavuk koruyor musun? Hepsi üstüme atlıyor ya.
Ben taşırım. Ben taşırım. Kardeşim dedim sana iki kere nasip olmaz. Ne yapalım ya? Hayat böyle yani. Kimi zaman olur, kimi zaman olmaz.
Vurma vurma, bitirme hemen.
Tamam hadi bitirmiyorum.
Bilen var mı benim gibi? Oh. Bak götünden ayrılmayacağım Furkan.
Tabii ki.
Oldu mu? Başardı mı Furkan?
Oldu. Kurtardı. Şu an kurtuldum bu arada bunu yaptığın için.
Beğendin mi?
Ama ölüyorum yine de. Niye öldüm? Adam ölmüyor.
Abi ölmüyorlar abi, niye?
Adam ölmedi vallahi usta. Herhalde son fısıltı lazım. Bakayım. Aynen.
Ohoho!
<laughs> Onu da
<laughs> Neye bağırdın?
Ananı avradını
kesecek ki. <laughs>
Neye bağırdın o kadar? Ne oldu orada?
Adamlar o kadar kötü ki amına koyayım.
Abi Q'yu nasıl tutturamadım lan?
Gel buraya bana da.
Lan hiç!
<laughs>
Lan çık 2 saattir kesiyorum onu.
Ne yapayım, bana ne, kesseydin amına koyayım.
<laughs> Ya.
Geldim Ayberk'im geldim.
Birine sadece çelik yürek vurmak istiyorum ya. Başka bir şey vurmak istemiyorum.
Oğlum ben çelik vuracağız.
Gelin la birinize bir çelik yürek vurayım ama.
Şunu adama beline, ağzına, gözüne.
Oy. Oyun bitti bu arada ya.
Oğlum ne vuruyoruz lan biz öyle?
Adam 100 gold veriyor ama. 100 gold veriyor amına koyayım ya.
Ayberk senin dilin niye o kadar uzun kardeşim? Geldim geldim
Hard ez diyebilir miyiz bu oyuna?
diyebiliriz Ayberk'im.
Senin çelik yürek 148, benimki 380 amına.
Al işte.
Dur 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 bir dakika bakayım mı? Aa. 400 vuruyor çelik yürek. <clears throat> Erken bitirdiniz amına koyayım.
Evet.
Dur neyse 17 dakikam var. Bir tane daha atarız. Devriyeler dolanır gönlün arka sokaklarında.